Arkadaşlar, bulunduğumuz yerde çevre turu yapmaya devam ediyorum. Burası da Aqua Parkımız, Trend Aqua diye geçiyor. E, günlük olarak havuzlar kiralanabiliyor. Havuzlara e, kaydıraklı havuzlar, e, beş altı tane büyük olimpik havuz var içerisinde kullanılabiliyor. Ayrıca şu küçük gördüğünüz tahta yerler, bungalov evler. Bunlar da günlük olarak kiralanıyor. İki kişilik, iki kişi kalabiliyor burada. Burayı kullanabiliyorlar. Güzel bir tesis. Ee, kaydırak çeşitleri var burada da. Bunlar da tavuklar. Herkes sokaklara, mahallelere tavuklarını yaymış. Tam anlamıyla gezen tavuk. Bu da gene burada tavuk kümesi yapmış. Oradan içeri dışarı girip çıkıyorlar tavukları. Çam ağaçlarını ne güzel şekillendirmiş böyle. Bakar mısınız şunlara? Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Ama küçük fino cinsi olduğu için bu küçükler biraz cazgır oluyor, bağırıyorlar. Bunun da çok güzel <coughs> geniş bir bahçesi var. Evi de çok güzel, bayağı büyük. O ikizlerden değil, tek villa bu, tek başlı başına bağımsız bir ev. Bayağı büyük. <coughs> Bu da güzel bir köpek. Tabii asmanın sahibi vardır. Eyvah. Şimşek Bey de köpek almış. <coughs> Burası da komşumuz Şimşek Bey'in emlakçılık yapıyor. Şurayı da sezonluk olarak sürekli kiraya veriyorlar. Sahipleri pek kullanmıyor yani.
Şu karşıdaki evler yeni yapılmıştı. Yazın inşaat halindeydi. Hemen dolmuş, yenilenmiş. <coughs> Şurası çok güzel düşünmüş. Arsa olarak duruyor. Ama e, komple meyve ağaçlarını falan ekmiş. Evi konduracağı yer belli demek ki. Diğerlerinde hepsi ağaçlar ekmiş. Bir süre sonra kullanmaya başlayacağında komple hazır ağaçlı olarak kullanacaktır orayı. Şurada da arkadaş gene tavuk bakıyor, besliyor. Bunların da ortamı çok güzel. Bayağı güzel tavukları var bunun. Maşallah. E, Ataks ve Lohman çoğunlukla. Birkaç tane de köy tavuğu var renkli renkli. Şu üstünü kapatması güzel olmuş. Ağaç gene de ama <coughs> üstünü kapatması güzel olmuş. Ama şey açısından yani yabani kuşlar girmez diye ama küçük kuşlara girmiş gene onların içinde. Demek ki telle de kapatmış olsan yine aynı şey. Gelecek kadar gidiyor. Bu arkadaş da bayağı tavukları var bunun. Bu şey e, yumurta da satıyor aynı zamanda. Bayağı e, brahmalar var orada, bayağı büyük horoz. Küçük tavuklar var. Brahmaya bakar mısınız dev gibi? Acaba tavuk satıyor mu bu arkadaş? Satıyorsa şu Plymouth'lar benim çok hoşuma gidiyor. Geçen aldım. Fazla çıkıyor. Eğer varsa ya şunun rengi de çok güzel. Şu an kimse yok burada da. Eğer varsa bir sorarım. Satıyorsa o Plymouth'lardan almak istiyorum bir tane. Bir tane geçen şey iki hafta kadar önce iki tane almıştım. O Yahya Bey aldıklarımın ikisi de öldü. Onda sağlam kalmadı. Yani bir daha ondan e, almayı pek düşünmüyorum.
İki tane götürdüm ona, ne yapabiliriz hiç umursamadı da olabilir gibi. Ama öyle düşününce tamam dedim. Tavuğu bıraktım ona ama. Al iyileştirebiliyorsan iyileştir, senin olsun dedim. İyileşmezse de zaten boşuna taşımayayım bir daha öbür tarafa. Çünkü e, öbür tarafa taşırsam da normal tavukların arasına sokamazdım onu. Özel bir bakım gerekiyordu. Ve tavuk ölme ihtimali çok yüksekti. Ha, bunlar tasmalı. Yalnız şu büyükler sıkıntı değil de. Hoş, hoş, hoş. Büyükler sıkıntı değil de küçükler diş atabiliyor bazen. Bu amca bahçesinde çapalama falan yapıyor. Toprağı da kuru. Bizimki niye bu kadar yaş anlayamadım. Çamur oluyor resmen. Köpekler de beni mi takip ediyor? Çok güzel ama renkleri falan da. Ama o kısa boylu olanlardan açıkçası çekiniyorum ben. Onlar çünkü hırlıyor, diş de atabiliyor. Şurası da komple çamlıktı. Yazık ettiler o çamlara. Çamları komple kestiler. Şuraya şu evi yaptılar. Yani en azından bahçe kısımlarına o çamlar bırakılabilirdi. Bakın şu arkadaki çamlar var ya, onun devamı. Kocaman kocaman çam ağaçları vardı burada. Orman gibiydi. Ama hepsini mahvetmişler, kesmişler. Şuralarda e, senelerdir, on beş sene belki de olmuştur. Şu evler bak. Şurası, şurası. Burası site şeklinde başladı inşaatı. Ama demek ki kooperatif miydi sistemi tam bilmiyorum. Sonrasında anlaşmazlık mı oldu, ne olduysa ee, öyle o şekilde kaldı. İnce işçiliği yapılmadı. Öylece kaldı. Yani metruk bir şekilde bekliyor. Ee, kapıları da yok bazılarının. Bu sokak hayvanları falan giriyor oralara, oralarda kalıyor. Saldırabilirdi insana. Geliyor mu şey, e, horoz sesleri? Her taraf tavuk horoz buralar bu sene.
Arkadaşlar burası e, çocuk parkı. Aynı zamanda çocuklar yaz boyunca burada e, top da oynuyorlardı. Top oynamalarını engellemek için mi ne içindir bilemiyorum. Şöyle adım başı ağaçlar diktiler buraya. E, belediyenin diktiğini zannetmiyorum. Normal insanlar, çevredekiler çocuk sesinden mi rahatsız oldu da böyle sık sık ağaçlar diktiler buralara ki çocuklar oynamasın diye. Meyve de değil bunlar. Şurada, orada. Bakın şuralar her taraf dolu. Sırf çocuklar oynamasın diye, burada top oynamasın diye diktiler, şey yaptılar buralara, ağaçlar diktiler. Otlar bayağı büyümüş. Buralarda geçerken de açıkçası tereddütlü geçiyorum çünkü yılan da olabilir buralarda. Her şey olabilir. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. İyi günler.